Güzel bir soru. Gerçek sayılar kümesine tanımlı bir f fonksiyonu fx artı f1 eksi x eşittir 3 eşitliğini her x sayısı için sağlamaktadır. Buna göre f23 bölü 1000 artı f25 bölü 1000 artı f27 bölü 1000 şeklinde giden bir fonksiyonumuz var. F977 bölü 1000'e kadar. Bu toplamın değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi soruyu ben aşağıya aldım. Bu soruda neye dikkat etmeniz gerekiyor? Bir kere şuna dikkat etmelisiniz. Şu fx artı f1 eksi x. Şimdi böyle %1'lik dilime girmek isteyen öğrenciler için bu tarz, yani bu seride çözdüğüm sorular aslında önemli. %1'lik, %2'lik dilime gireceksiniz. Şimdi bazı zorlu sorularda şu fx ile f1 eksi x'in toplamı size verilecek. Burada ben 3 vermişim. 1 olarak da verilebilirdi. Önemli olan trik burada bu. Yani gerçi trik diyorum ama mantığı olayı. Yani mantığını oturtmanız lazım zaten. Eşitliği her x sayısı için sağlanmaktadır diyor. Şimdi bu aşağıdaki verilen şu toplam bize soruluyor ya. Buna bir dikkat edin bakalım. Burada ne var? Bu toplamda bir durum var aslında. Dikkat edecek olursanız 23 ile 977'nin toplamı 1'dir, öyle değil mi? 23 ile 977'nin toplamı 1. Aynı şekilde 977'den önceki sayıyı düşünecek olursanız 977'den önceki sayı kaç olacaktır? Orada da ikişer ikişer arttıklarına göre bunlar 23, 25, 27 diye gidiyor. Değil mi? 977'den önce burada olacak olan şey nedir? 975'tir. Şöyle F 975 bölü 1000. Şimdi aslında dikkat eder 23 ile 977'nin toplamı 1. Aynı şekilde 25 ile 975'in toplamı da 1'dir. Burada aslında uçtan uca olan ifadelerin 23 bölü 1000, 977 bölü 1000 toplamı 1000. Yazalım şuraya. F 23 bölü 1000 artı F 977 bölü 1000 eşittir ne olacaktır? Yukarıda ne vermiştik? F x artı f1 eksi x eşittir 3 verilmişti değil mi? Demek ki bu ikisinin toplamı da 3 olacak. Çünkü 23 ile 977'nin toplamı 1000. Yani 23 bölü 1000 ile 977 bölü 1000'in toplamı 1 oluyor. Aynı şey şu ikisi için geçerli. Onu da yazalım. F 25 bölü 1000 artı F 975 bölü 1000 Onların toplamı da 3 olacak. Bir basamak sola gelecek olsam F27 bölü 1000. Şurada da 973 olacak değil mi? F 27 bölü 1000 artı F 973 bölü 1000. Çünkü 27 ile 973'ün toplamı 1000'i veriyor. Dolayısıyla bu ikisinin toplamı da 3 olacak. Şimdi burada bir şey yakalamamış olmamız lazım. İkişer ikişer toplamları hep 3 oluyor değil mi? Ortaya doğru, merkeze doğru yaklaşacaksın. Merkezde bir tane terim olacak belki. Belki de olmayacak. Ona bakacağız şimdi. 23, 23 ile 977'nin toplamı, 25 ile 975'in toplamı hep 1 veriyor. Ortaya doğru gidiyorum. Burada kaç tane terim var? Önemli olan bu şu anda. 23'ten 977'ye kadar. 23 var, 25 var, 27 var, 29 var. Tak tak tak. 975, 977. Şimdi burada kaç tane terim var onu bulacağız. Terim sayısı formülünü biliyorsunuz değil mi? Ben öyle formülleri ezberlememeyi tercih ediyorum. Ben size şimdi onun mantığını göstereceğim. Şimdi burada kaç tane terim var? Olay ne biliyor musunuz? Bakın. Terim sayısını bulurken. 1, 2, 3, 4, 100'e kadar. Kaç tane sayı var burada? 100 tane sayı var değil mi? Yani 100 tane terim var. Sıfırdan başlarsam kaç terim vardır? 101 tane. Sıfırdan 0, 1, 2, 3 saydınız diyelim. 19'a kadar. Kaç terim var burada? 20 tane terim var. Olay bu. Sıfırdan başlarsanız yani sıfırdan 19'a kadar 20 terim var. Sıfırdan 50'ye kadar 51 tane terim var gibi. Tamam mı? Şimdi o mantığı kullanacağız. Şimdi ben burada ne yapıyorum? 23'ten başlamış terimler değil mi? O zaman 23'ü buradan çıkartalım. 23'ü buradan da çıkartalım. 23. Bütün terimlerden 23 çıkartıyorum. Tamam. Çıkarttım. 23'ten 23 çıktı. Burası 0. 25'ten 23 çıktı. Bir sonraki sayı kaç olacak? 2. 27'den 23 çıktı. 4. 29'dan 23 çıktı. 6. Bu böyle gider. En son 977'den 23 çıktı. O da ne olur? 954 olur. Tamam mı? Şimdi sayılar ikişer ikişer artıyor. İkişer ikişer artınca terim sayısını bulmak zor değil mi? Bazılarınız görmüştür. Ha hemen 2'ye böleceğim diye atlamayın. Doğru, 2'ye böleceksiniz ama mantığını anlamanız lazım şu anda. Şimdi ben terim sayısını bulmak için normalde az önce size söyledim ya 0, 1, 2, 3 şeklinde gidince terim sayısını bulmak kolay oluyordu. Bütün terimleri 2'ye bölüyorum. 0'ı 2'ye böldüm. 0. Ay. 0'ı 2'ye böldüm 0. 2'ye 2'ye böldüm 1. 4'ü 2'ye böldüm 2. 6'yı 2'ye böldüm 3. Tık tık tık. Neden 2'ye bölüyorum biliyor musunuz? Aradaki fark 2 olduğu için. Hani size ortak fark deniyor ya.
954'ü 2'ye böldüm. 475, 477. Ha, kaç terim varmış? 478 tane terim varmış. 478 tane terim varmış. Çift sayıda terim yani. Şimdi 478 tane terim var burada. Bu terimlerin iki tanesinin toplamı 3 yapıyor. Bakın 478 terim var. 478 terim var. İkişer ikişer toplamları 3 yapıyor. O zaman 478'i 2'ye bölelim. O da ne yapar? 200, 235, 239 yapar. Ha, 239 tane böyle çift var yani. 239 tane böyle çift olması ne demek? 239 tane 3 var demek. Yani toplam değer ne olacak? 239 çarpı 3 olacak. Onu çarpalım. 600, 690, 27 daha ekleyin. 717. Siz sağdan çarpıyorsunuz. Ben genelde soldan çarpıyorum. 717. Cevap 717 olacak arkadaşlar.